Arkadaşlar, bu uygulamalarda Microsoft Excel'in fonksiyonlarını kullanmayı öğreneceğiz ve ileriki bölümlerde de çok sayıda fonksiyonu kullanarak Excel çözümlerimizi, Excel bilgilerimizi geliştirmiş olacağız. Şimdi öncelikle tabii bir ihtiyaç için fonksiyon belirdiğinde ilgili hücreye bir işlem yapar gibi o fonksiyon giriliyor. Ancak Excel'in öncelikle çok sayıda fonksiyonu olduğunu, bunların belli bir kategoride olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Tabii bir normal kullanıcı, yani tipik bir kullanıcının da aslında 20, 30 ya da belli bir sayıda fonksiyonu sık kullandığını söyleyebiliriz. Toplam sayımız ise tabii sürümlere vesaire göre değişiyor. Excel arkadaşlar kurulum şekillerine, paketlerine göre diyelim 475 tane toplam fonksiyondan, Türkçe adıyla işlevden bahsedebiliriz. Ancak dediğim gibi bu sayı sizi korkutmasın. Sonuçta tipik kullanıcının 20-30 fonksiyonuyla işimize yarar günlük işlemlerimizi yaptığımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar, öncelikle bu fonksiyonları görmek için yukarıda formüller sekmemiz var. Formulas diye göreceksiniz. Burada son kullanılanlar ki kullandıklarınızı daha kolay başvurasınız diye. İşte finansal fonksiyonlar, genelde bunlar taksit hesaplamak, bir paranın ileriki değerini, bugünkü değerini vesaire hesaplamak için kullanılan fonksiyonlar arkadaşlar. Mantıksal fonksiyonlar, logical diye göreceksiniz İngilizce sürümlerde. Tipik olarak eğer, if. Tabii biz yeni sürümlerde çok eğeri de kullanacağız. Ifs diye arkadaşlar. Onun dışında V'nin, and'in, or'un kullanımı veya daha değişik mantıksal fonksiyonlarda kullanılması söz konusu olacak. Buradaki amaç nedir? Bir işlem yapmak üzere kullandığınız eğer de ya burasında bir indirim hesaplayalım. %10, tamam, çarp para çarpı %10 ama denebilir ki sadece şundan büyükler için işte o zaman eğer bu sayı if buradaki sayı büyükse diye kullanım yapılacaktır. Dolayısıyla tabii ki mali işlerde, finansal işlemlerde ama herkesin de kullanabileceği, ilerledikçe kullanabileceği bir fonksiyon eğer if'i iyi bilmek bize imkan kabiliyetlerimizi, çözüm kabiliyetlerimizi artıracaktır. Metin fonksiyonları ki bunlar hep ileriki bölümlerde işliyor olacağız. Metin veri, yani verileri sayısal veriler, hani paradır, tutardır, adettir. Metin veri adı, adresi, TC numarası vesaire gibi düşünün veya işte telefon numarası gibi yani sayı olarak işlemediğimiz arkadaşlar adı, adresi, ili, ilçesi diyelim neyse.
Bunları işlemek için ne olabilir? Büyük harfe çevirmek upper diye geçiyor. Küçük harf lower diye İngilizce. Arkadaşlar text verilerin işlenmesi. Tabi onun dışında belli yerlerinin değiştirilmesi gözü. Bulmak arkadaşlar, M bul, search diye, yani şu karakter kaçıncı konumda gibi. Parça al, soldan sağdan, left, mid, right gibi konularda fonksiyonlarda çok sık kullanılıyor. Soldan left, soldan belli bir parçasını almak gibi kullanıyor olacağız. Tarih, saat işlemek de önemli Excel için. Çünkü hem sayısal verileri hem tarih metin verileri hem de tarih de. Çünkü bizim bir de ödeme tarihimiz var. İşte teslimat tarihimiz var vesaire. Bunları gün, ay görmek, hafta sayısını week num bulmak kaçıncı haftada gibi. Dolayısıyla belli sayıda tarih fonksiyonlarını da bilmek gerekir arkadaşlar. Yine arama başvuru dediğimiz gidip bir yerden bir şeyin bulunması, getirilmesi. Tipik olarak DÜŞEYARA VLOOKUP fonksiyonunu kullanıyor olacağız. İngilizcesi VLOOKUP. Excel'de en sık kullanılan şirketlerde fonksiyonlardan birisi. Onun yeni sürümde çıkanı çapraz ara XLOOKUP var ki onu da yine uyguluyor olacağız. Kitabımızda kullanıyor olacağız arkadaşlar. Ve yine matematik fonksiyonları, bir kısmı bildiğiniz toplama, çarpma, bölme ama bir kısmı da özellikle işte tanjant, kotanjant vesaire gibi kullanacağınız fonksiyonlar, tüm işlevi göreceğiniz fonksiyonlar. Demek ki formüller diye bir bölümde işte bir işleve başlamak, birazdan göstereceğim, çeşitli kullanımlarını yapmak, bunları da kullanıyor olacağız. Şimdi bir fonksiyonu kullanırken diyelim ki burada 100 bin liradan büyük olaraktan büyük olanlara %1, olmayanlara %2 vereceğiz. Yani burada amaç bir kullanım yapmak, işlemin amacından çok eğer fonksiyonu kullanmak istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla eğeri yazmamız gerekecek. Buradaki paraların 100 bin liradan büyük olup olmadığına bakarak %1 büyükse de %2 vermek için. Tabi bu eğeri yazarken de yöntemler. Bir eşittir eğer if diyerek arkadaşlar tabla tamamlıyorum. İşte buradaki değer büyüktür burası deyip tabi burası aşağı doğru çekilecek formülümüzü daha sonra ama F2 hep sabit kalacak. Onu da hatırlarsanız tek bir hücrede o zaman ne yapıyorduk? Sabitliyorduk. Yani F4 tuşuna basarak sabitliyoruz. Dolarları kendisi çıkarıyor. Eğer böyle bir şey çıkmadıysa FN F4'te olabilir. Klavyenizin tuşları renkliyse demek ki F2'den B4 ve aşağı çektiğimde B5, B6, yani bir anlamda B'deki değerler bununla sabit olan bununla karşılaştır. Bakın noktalı virgül, eğer büyükse arkadaşlar parasını buradaki değerle çarp.
G3'te sabit veriyorum. Değilse noktalı virgül formül ayracım. Buradan ayracınızı görebilirsiniz ne olduğunu. Çok ender virgül olabilir ama burada onu görürsünüz. Bu ayarlarla ilgiliydi. Değilse de buradakini çarpı bununla yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine sabit. Şöyle büyüteyim formülümü. Şimdi bu formülü elle yazmak işte gereken efendim büyükse aşağı doğru çift tıklayarak gönderdim. 30 bin liraysa %1 vermek, yok 100 bin liradan büyükse de %2 oranında vermek gibi işlem yaptık. Tabii bunu yapmak için bunu siliyorum tekrardan. Diğer tipik özellikle yeni kullanımlarda önereceğimiz yöntemde buradaki fonksiyon eklemeyi, her zaman burası açık olmayabilir. Burası her zaman karşınızda. Fonksiyon işlem ekleye tıklayan. Burada ilk olarak en son kullananlara bakarız ki recently used, most recently used diye göreceksiniz. Burada zaten kullandığınız 10-15 fonksiyon olduğu için son 10 tanesini burada görebilirsiniz. Burada bakın eğer var aslında hemen eğer diyerek kullanacağız. Görerek kullanacağız, kolay olacak. Eğer geldiğinizde son kullanımında bulamıyorsak arkadaşlar o zaman tümünden, all'dan aramamız lazım. Yazarak arayabiliriz veya şu alana gelip fonksiyonumuzun ilk tuşlarını IF İngilizce ise, Türkçe ise E ve yumuşak G'ye basarak tuşlarla bakın peş peşe bulabilir. Veya işte bir miktar tıklayarak arayarak diyelim. Şimdi bulduk. Mantıksal sınama doğruysa yapılacak işlem, yanlışsa yapılacak işlem diye. Virgülleri biz koymayacağız. Mantıksal sınavımız bundan büyük mü, küçük mü, eşit mi olduğunu büyüktürü klavyemin sol tuşundan çıkardım. 6 tane işlemimiz olabiliyor. Bakın burada onları görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle açıklamaya çalışayım. Sanıyorum belki kitabımızda da yer alabilir ama yine de burada olduğunu sanıyorum. Sizlere göstermek istiyorum kullanabileceğimiz şeyleri. Tamam, yokmuş. Ben bir kere daha özetleyeyim. Yani kullanabileceğimiz şeyler aslında büyüktür, küçüktür, büyüktür, eşittir. Yine klavyeden bir büyüktür, sonra eşittir diyeceğiz. Küçüktür, küçüktür, eşittir. Hep sağda olacak o. Hani denir ya 10, bu 100 bin ve üzeri deseydik 100 binden büyük değil, 100 bin dahil, o zaman bunu kullanmamız lazım. Sadece eşit mi diye bakabiliriz. Eşittir bir para veya eşittir çift tırnak içinde bir isme gibi bakılabilir arkadaşlar. Ali'dir, Veli'dir gibi çift tırnak.
Veya eşit değildir diye bakılabilir. O da büyük ve küçüğü birlikte bu şekilde kullanarak yapabileceğimiz şeyler. Demek ki fx'e geliyoruz. Son kullanılanlardan varsa buluyoruz. Yoksa tümünden giderek tuşlarımıza basarak E, if neyse, DÜŞEYARA, VLOOKUP neyse tuşlarıyla, ilk tuşlarıyla, ilk harf tuşlarıyla diyelim. İşlemim burası büyüktür 100.000 lira öyle de yazılabilir ama burada hazır bir yerde varsa bu diyorum. Şimdi bir formül yazıyorum. Bu örnekte bir tane değil, daha sonra aşağı uygulanması söz konusu. O zaman B4, B5, B6 inecek. O zaman F2'mi sabitliyorum. Ondan sonra bir tane yapıyorsam buna gerek olmazdı. İse buradakini çarpı %2 F4, değilse buradakini çarpı arkadaşlar F1 şeklinde, G1 şeklinde yapıyorum. Onları F4 tuşlarıyla sabitliyorum. Dediğim gibi sabitleme işlemi klavyenizde F4'te çıkmıyorsa mutlaka FN F4'te çıkacaktır. Yani mutlaka çıkacaktır. Öbür türlü başka bir problem olduğunu düşünelim ve gidermeye çalışalım. Evet, bu şekilde bakın formülü aşağı doğru çektiğimde B4, B5, B6, B6, B7 diye gidiyordu biliyorsunuz formüllerimiz. Dolayısıyla bunları sabit kullandım, bunları şey kullandım. Bir if'le bir mantık, yani paranın büyük olup olmadığını sınadık ve işlemimizi bu şekilde yaptık. Demek ki fonksiyonlar yazılırken böyle işte eğer falan yazabileceğiniz gibi arkadaşlar görerek adım adım da giderek buradan gelip fonksiyonu son kullanılanlardan bulup ne gerekiyorsa şundan büyük mü, bundan küçük mü, buna eşit mi vesaire gibi düşünerek yaparak arkadaşlar büyüktür bundan veya 100.000 liradan diyeyim. Bu sefer oradan değil elimle yazayım. 100.000 liradan büyükse bunu çarpı herhangi birden almıyorum ve F4'te kullanmıyorum. %1, 1 yüzde ya da 0,01, %1'i böyle de yazabilirsiniz. Böyle de yazabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız 1 yüzde değilse pardon 2 yüzde olacaktı. Yani %2, 2 yüzde değilse 1 yüzde. Arkadaşlar bu 0,02, 0,02, bu da 0,01 anlamında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirim elbette. Gördüğünüz gibi aynı sonuçları zaten elde ettik. Demek ki fonksiyonları buradan tekrar değiştirmek gerekirse tekrar açabilirsiniz.
Üzerine çift tıklayabilirsiniz. F2 tuşuna basabilirsiniz. Fonksiyonu düzenlemek için yapabilirsiniz. Şöyle bakalım neler yapılacağına göre arkadaşlar. Evet, tabi burada belli bir kategoriden de işte bahsediliyor. Geldik işte ben efendim mantıksal kategoriden giderim, eğeri seçerim gibi olabilir ama çok sayıda olduğu için arama başvurudan geleceğiz, DÜŞEYARA'yı bulacağız, VLOOKUP'ı bulacağız gibi düşünülebilir. Ama tipik olarak arkadaşlar son kullanımları kullanmanız yoksa da tümünden aramanız daha kolaylık olacaktır. Yani o da basarak klavye tuşlarına düşey araysa DÜ gibi daha kolay olacaktır. Evet, birinci uygulamamızda herhangi bir fonksiyon ki örneğimizde eğerdi, bu başka bir şey de olabilirdi. Burada amacımız bir prim hesaplamaktan öte fonksiyonların adım adım kullanımını ve diğer fonksiyonlarla nerede bulunduğu, nasıl yapıldığı gibi diğer fonksiyonlar gibi sizlere arkadaşlar göstermek olacaktır. İşlemin özeline gelince de cirodan buradaki rakam limitinde %1 veya 2 aşıyorsa %1, değilse %2 gibi ister için oradan alarak ister kendim elimle 100.000 %2 %1 yazarak bunu yapabilirim. Tabii bunun bir avantajı var. Yarın bunu değiştirirseniz ona göre çalışacak. Böyle durumlarda elinizde tekrar formülü değiştirmeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, devam edelim. İkinci uygulamamızda. Burada ise biraz önce yazmış olduğumuz formül var. Formülün düzenlenmesi ve diğer formül araçlarının kullanılması demiştik. Tekrar çift tıklanabilir. Buradan açılabilir. Fonksiyon görülebilir arkadaşlar. F2 tuşuna basılabilir. Bir de bakın formüller, formulas'ta şunlar var, araçlar var. Bakın etkileyenleri izle. Yani bu hücreyi etkileyenler. Ha buradan geliyormuş şeklinde düşünebilirsiniz. Okları kaldır. Bağımlıları izle. Ha bunun bir bağımlısı yokmuş. Peki yani bu neyi kullanıyor? Ondan sonra buna bakalım. Bakın o da ona bağlıymış gibi. Şunu kullananımız vardı sanıyorum. Bakın burada formülle, formülde şey yapılmış, özür dilerim. Sabit kullanılmış. Burayı yapayım. Onu da göstereyim. Ondan sonra tabii sabit olduğunu unutmayalım. Tamam. Şunları da öyle yapayım. İşte iki türlü yapılabiliyor. İki türlü yapmışız. Ondan sonra burada da yapmış olduğunuz formülde etkileyenleri bakın bunlar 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 etkiliyor bunu. On okları kaldır. Bu predecessor gibi bir terim kullanılıyor. Buna bastığınızda da bunu etkileyen bir şey yok. Bundan etkilenenler var. Buna bağımlı bakın hepsi buradan görebiliyorsunuz. Bağımlıları gösteriyor. Bu da formülün işleyişi hakkında. Ya burada bir formül var ama bu formülde bunu etkileyenler kimler? Ondan sonra okları kaldır, remove arrows ya da işte bunu kimler kullanıyor, buna bağımlı bunlar gibi görebilirsiniz. Arkadaşlar aynı şekilde bakın diğerlerini inceleyelim. Formülü göster. Tamam, kapatabilirsiniz. Sanıyorum tuşu da var bunun. Ondan sonra hata denetimi yapabilir. Biz ama hata denetimi hatası yok zaten. Şu audit formula dediğimiz arkadaşlar, evaluate formula dediğimiz şey burada önemli. Bakın basarak aslında burada yapılan hani var ya, bakıyor büyük mü küçük mü, şunu yapıyor bunu yapıyor. İşte onu sizin için bakın yapacak. Evaluate formula dediğinizde gelecek adım adım B4'e baktı. F2'den büyük mü? 492.000. F2'deki değerden büyük mü? Ondan sonra bakıyor. Evet, hayır büyük değilmiş. Ondan sonra yanlış dedi. Ondan sonra gitti. F2'den B4 aslında büyüktü ama yanlış dedi. B4 çarpı yok dedi. Bir saniye bir bakalım. Burada formülümüzün işleyişine evet bakıyor. Adım adım formülümüzü yerine getirecek. B4 F2'den 492.000 F2'den ha küçük mü diye yazmışız. Özür dilerim. Zaten o yüzden farklı. Tamam. Demin büyük mü diye kurmuştuk. Küçük mü diye kurmuşuz. Küçükse bu sefer G2 ile, değilse G3 ile, yani bir şeyin mantığının tersi de olabiliyor. Yani şundan büyük mü diye işte bundan küçük mü gibi de bakılabilir. Farklı işlem yapılmış, tamam. Problem yok. Gidiyor bakıyor bundan küçük mü diye, değil. O zaman yanlış diyor, yani true false anlamında false. O zaman gidecek bakın diğer işlemini bu değil de diğerini çarpacak. Küçükse biliyorsunuz bununla çarpacaktı. Gidip 002 ile çarpıyor arkadaşlar. Ondan sonra yani 100 binden küçükse %1, değilse %2 gibi yapmış. Bu şekilde her birini değerlendiriyor. Yani şöyle düşünün çok basit olarak Ali, Veli, Ayşe, tekrar Ali diyelim. Ali'lere 1000 yazsın gibi düşünün. Eğer buradaki eşittir, mecburen Ali'yi çift tırnakla yazıyorum. Bir yerde olmadığına göre yine çift tırnağı, çift tırnağımız klavyemizin sol üstündeki tek tuş olarak basıyoruz. İki tane tek tırnak bu amaçla kullanılmıyor. Metinlerin ayrıcı çift tırnakla ise buraya 1000 ver, değilse 0 ver. Tamam, Ali'lere 1000 lira verdik. Diğerlerine 0 verdik. Şimdi işleyişine bakalım. Formül değerlendire gidiyorum. Bakıyorum. Önce geldi. Değerlendir. Ali mi eşit mi? Doğru, evet, true. O zaman 1000 ver. Demek ki oraya 1000 verdi. Buraya geldiğinizde niye sıfır? Çok karmaşık bir formül, adım adım değerlendirdiğini düşünün. Geldik. Ali mi diye bakıyoruz buraya. Veli Ali eşit mi? Hayır değil. Yanlış, false dedi. 1000 lira değildi. O zaman da 0 vereceğiz. Demek ki aslında formül araçlarımız da var. Hepimiz formüle odaklanıyoruz takır takır. Çok sayıda formül öğrenmeye. Tabii ki öğrenilebilir. Zaman içinde geliştirilebilir ama önemli olan hatasız doğru yazabilmek, mantıklı kullanabilmek, yerinde kullanabilmek arkadaşlar ve gerekirse de adım adım çalıştırabilmek, kontrol edebilmek, tekrardan açıp düzenleyebilmek, değiştirebilmek, görebilmek, işleyişi hakkında bilgi sahibi olmak. Yani ezbere yazıp bir formülü oturtursanız, bir işlemi yaparsanız onda çıkan bir hatayı da gidermekte sorun olacaktır. Mantıksal fonksiyonları, e-topla, SUMIF gibi fonksiyonları, DÜŞEYARA'yı VLOOKUP ileriki bölümlerde çok geniş kullanımlarıyla, birçok kullanımıyla ele alıyor olacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.